Deepcoin'e dokuz yüz yirmi sekiz sekiz dört üç yedi referans koduyla kaydolun ve yüz U S D T'ye kadar hoş geldin ödülleri kazanın. Bu teklif sınırlıdır, hemen harekete geçin. Bugün basitlik, güçlü ticaret araçları ve dokuz yüz D sekiz sekiz dört üç yedi koduyla kayıt olduğunuzda özel bir hoş geldin bonusu sunan hızla büyüyen kripto borsası Deepcoin'i inceliyoruz. Spot veya vadeli işlem platformları arıyorsanız, bu inceleme Deepcoin'in size uygun olup olmadığına karar vermenize yardımcı olacak. Deepcoin nedir? Deepcoin, hem yeni başlayanlar hem de tecrübeli yatırımcılar için tasarlanmış merkezi bir borsadır. Spot ticaret, türevler, rekabetçi ücretler ve platformda kolay gezinme sağlayan temiz bir arayüz sunar. Birçok yatırımcı, sorunsuz performansı, güçlü güvenlik özellikleri ve basit kayıt süreci nedeniyle tercih ediyor. Temel özellikler ve faydalar. Deepcoin, geniş bir ticaret çifti yelpazesi destekler ve kaldıraçlı vadeli işlemler sunar. İşlem ücretleri genellikle rekabetçidir ve platform, kullanıcı fonları için çok faktörlü kimlik doğrulama ve soğuk cüzdan depolama gibi güvenlik özellikleri içerir. Ayrıca, tüccarların piyasayı izlemesine ve riski daha verimli yönetmesine yardımcı olan ticaret analitiği ve çeşitli araçlar da bulunmaktadır. Şimdi, hoş geldin ödüllerinden bahsedelim. M Z sekiz Z dört dört üç yedi referans kodu ile kayıt olduğunuzda yatırım ve işlem aktivitenize bağlı olarak yüz U S D T'ye kadar bonus kazanabilirsiniz. Bu ödül sadece kayıt sırasında referans kodunu girerseniz geçerlidir. Promosyon, Deepcoin'in kampanya takvimine göre değişebilir, bu yüzden en güvenli hamle aktifken kullanmaktır. üç yedi koduyla bonusu nasıl alırsınız? Bonusunuzu almak çok kolay. Hesabınızı kaydedin, dokuz yüz yirmi dört üç yedi referans kodunu girin, gerekirse doğrulamanızı yapın, para yatırın ve işlem yapmaya başlayın. İşlemleriniz ne kadar aktif ve yatırımınız ne kadar büyükse o kadar çok ödül kazanırsınız. Çoğu bonusun hemen çekim için değil, ticaret amaçlı olduğunu unutmayın. Platformu kullanma ipuçları. Önemli. İşleme başlamadan önce güvenlik için iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin. Emir türleri, kaldıraç ayarları ve risk kontrollerini tanımak için zaman ayırın. Platform piyasa hareketlerine nasıl tepki veriyor öğrenene kadar küçük işlemlerle başlayın. Önemli uyarılar. Kripto ticareti her zaman risk taşır. Deepcoin faydalı özellikler ve ödüller sunsa da piyasa hala öngörülemez. Sadece kaybedebileceğiniz fonlarla işlem yapın. Asla bonus paraya dayanarak karar vermeyin. Deepcoin'i denemeye hazırsanız dokuz yüz seksen dört üç yedi referans koduyla kaydolun.
Bonus uzun süre kalmayabilir ve kampanya değişirse ödüller azalabilir. Bugün dokuz yüz yirmi sekiz beş dört üç yedi koduyla kaydolun, hesabınızı etkinleştirin ve platformu keşfedin. Katıldıktan sonra bitti diyerek yorum bırakın ki daha fazla ticaret ipucu paylaşabileyim. Deepcoin, sadelik, güçlü ticaret özellikleri ve yeni kullanıcılara sağlam teşvikler sunar. Spot ve vadeli işlemler için esnek bir platform arıyorsanız denemeye değer. Bonusunuzu almak için dokuz yüz yirmi sekiz dört üç yedi kodunu kullanın, güvenli ticaret yapın ve bir sonraki videoda görüşürüz.